Efendim YouTube'a hoş geldiniz. Bugün size harika bir bere yapacağız. Fıstıklı bere. Yani onun böyle kenarına bir tane taş konuyor. Onun şurasında böyle fıştırı fış olacak bir tane gülü var. Şöyle yandan çarklı. Merak ediyorsanız buyurun. Evet Sibel, fıstıklı bere için şöyle de göstereyim.
Evet.
Takılışını az sonra göreceksiniz. Gerçekten çok güzel duruyor. Nasıl bir yün? Hatta ne yünü? Kaç numara tığ lazım?
Bunun için 4 numara tığ lazım. Yünümüz paşmina.
Evet.
Yumuşak. Önce bunun bir farkı şu bant olarak ilk önce şu baş çevresini örüyoruz. Onun üstüne o bademleri, fıstıkları yapıyoruz.
Evet, o çok güzel. Yani şu baş çevresini sökmeyeyim şeyi.
Yok yok.
Şu şekilde örüyoruz. Yani herkes bunu kafasına göre yapması lazım bir kere.
Hı hı. Evet.
Bakın arkadan da şöyle görüldüğü gibi. Sonra burası dikiş olacak.
Hı hı.
Hani bu çok, şurasının oturuyor olması bu berede çok çok önemli. Çünkü diğer taraf böyle bir düşüyor.
Şöyle yapayım.
Buyurun. <laughs> Evet. Şimdi bunu nasıl yapıyoruz? Bunu ince taraftan mı başlıyoruz?
Şuradan 13 zincir çekip başlıyoruz. Çakma sık iğne. 60 sıra çakma sık iğne yapıyoruz.
Evet.
Bitirdik.
Çakma sık iğne dediğimiz şey.
Gösterelim isterseniz 2-3 tane.
Evet, göster onu 2-3 tanesini.
Şu üstüne alıyoruz.
Yavaş yap Sibel. Evet.
İlmeğe battık. Çıktık. Şu tığın üstündeki 3 tane ilmeği birlikte alıyoruz. Üstüne aldım. Her ilmeğe bir tane batıyoruz. Tığın üstündeki 3 ilmeği birlikte alıp topluyoruz. Son şuraya da yaptık. 60 sıra böyle devam ediyoruz.
Yukarı çıkmayı da göster Sibel, belki orada.
Yukarı çıkmayı da 1, 2 zincirle yukarı çıkıyoruz. Döndük. Üstüne aldım. Hemen takip eden ilmeğe yine çakma sık iğneyi yapıp her ilmeğe bir tane batıp devam ediyoruz.
Ay, şimdi herkes burada kendi başının ölçüsüne göre, yani santimleyin başınızın ölçüsünü, aşağı yukarı şurada duruyor bu. Duruş yeri ölçüyü değiştirir. Ona göre. Şimdi Sibel o sırayı söküyor.
Bu rahat bir ölçü oldu ama Derya Hanım.
Çok güzel bir ölçü.
Mantıklı.
Yani hemen hemen herkese de uyum sağlıyor.
Hı hı.
Tabii bir çocuğa örecekseniz ölçüyü daha az yapabilirsiniz. Çocuğun başına göre yapabilirsiniz. Evet.
Şimdi şu ikisini üst üste getiriyoruz. Şu taraftan batıp tığla birleştirdik. İlmeği içinden geçirip bir bana bakan taraftan bir karşı taraftakine batıp ikisini şu şekilde sık iğneyle birbirine birleştiriyoruz.
Evet. Sen onu birleştir görelim.
Şimdi ben bir hemen sessiz birleştireyim.
Bitti. Birleştirdik.
Tamam.
Şimdi bademleri yapmaya başlıyoruz.
Hangi yüzden yapıyorsun? Ters yüzden mi? Yani şu yüzden mi yapacaksın?
Şuradan, buradan yapacağız.
Evet. Tamam.
Şöyle üste doğru çıkıyorum Derya Hanım.
Evet.
Bunu yaparken de yalnız şuraya değil de genelde hep şu ikisini birbirine bağlayan yerde, orta zincir olan yere yapmadık ki çok açıklık olmasın diye. Şöyle yukarıya çekiyoruz. 1, 2,
Hep sararak gidiyorsun.
3, evet, 4, 5. Şunu tuttum elimde. İçinden geçirdik. Şuradan tekrar geçirip kilitliyoruz.
Şimdi bunu birkaç kere daha yapalım. Normalde hani hepsini sarıp yaptıktan sonra bir kere de çekeriz. Ama burada bir incelik var. Onu kameralar yakalarsa son hareketi.
Bir zincir çekiyoruz araya. Şimdi şuraya batıyorum. 1,
Bir.
2, 3, 4 ve 5.
Dur şimdi Sibel. Bakın 5 tane çekti.
Hepsini evet.
Evet.
Şimdi şu ipi tutuyorum baş parmağım ve orta parmağımla.
Evet.
İpi tığla içinden geçirdim bu doladığım iplerin. Şimdi şu ilmek gibi düşünün. Tam şuraya elimle tuttuğum ipin arasından batıyorum. Sık iğneyle sıkıştırıyorum.
Yukarı. Çünkü o zaman bu fıstıklar, bundan bebek battaniyesi falan da örersiniz. Yani bunların çok güzel düşmesini sağlıyor bu yapılan hareket.
Evet.
Normalde ne yaparız? Sarar dolar, işte kaç tane yapacak?
Hepsini birden çekeriz.
Hepsini birden çekeriz. O aynı tadı vermiyor. Şunu bir yakın çekimde görebilirsek. Evet.
Hep de bir sıra atlayıp şuradaki bakın bir sıra atlayıp ikinciye, bir sıra atlayıp ikinciye yaptık. Hep birer tane ara verdik.
Evet. Bakın ilk başta kuruluşta birer tane ara var. Bir yuva atlıyoruz yana, bir yuva atlıyoruz yana şeklinde. Sonra zaten kendisi oturuyor bunun.
Evet, 12 sıra örüyoruz.
Aralara yapıyoruz. Yine bakın hep birinin arasında bunlar.
Evet. Şimdi bu hiç eksiltme yapmadan 12 sıra yapıyoruz bademleri.
Tamam.
Sonra şu tepede sık iğneyle önce bademlerin ikisini bir alıp sık iğne bir sıra gidiyoruz. Zaten burası böyle büzülüyor. Tel büzgüsü yapmış gibi. Sonra iki taneyi bir, iki taneyi bir alıp 3 sırada zaten bu tepe tamamen kapanmış oluyor.
Evet. Birazdan mı giyeyim bunu? Şimdi mi giyeyim? Bir giyeyim ben bunu şimdi.
Vallahi bence bir giyin.
Evet. Benim tescilli bir markam var Derya'da. Onu görelim arkadaşlar. Pek çok konuda hizmet verme yetkisi olan böyle resmen belgeli markam Derya'da.
Yani Derya'da veya Derya'da. O etiketlerimiz de var ama daha henüz bir şey satmıyoruz. Satacağız inşallah. Şimdi bakın bunu şöyle yapıyorum. Bir aynada bakmam lazım buna. Bir saniye. Şimdi saçı başı oturtmak lazım. Evet. Çok güzel değil mi?
Çok güzel.
Şimdi buna isterseniz şuraya iki tane böyle taş koyabilir. Hani siyah örüp böyle bir şey yapabilirsiniz. Beyaz örüp böyle bir şey. Simli bir şey.
Hı hı.
Bunun çok rengi var galiba.
Var.
Şimdi böyle bunu yapabilirsiniz. Bunu yapmak istemiyorsanız bunun bir tane gülü var. Onu takabilirsiniz. Hemen o gülü bir şöyle bir yapalım. Şöyleydi değil mi Sibel?
Evet. Ya da bunu yaptıktan sonra ortasına broşla tutturabiliriz.
Ha, broşu öyle de olabilir.
Hı hı.
Biz öyle tutturmuştuk galiba.
Evet.
Ha, bunu yapıyorduk.
Evet.
Bunu buraya koyuyorduk. Böyle de olabilir.
Evet.
Veya aman ben o broşu nereden alacağım şimdi diyorsanız.
Direkt böyle olur.
Ayrıca bu broşları Eminönü'nde yapan özel bir yer var. Gittik orada bunları yaptırttık.
Evet.
Çok uygun fiyatla yapıyorlar. Aklınızda olsun.
Hı hı.
Evet, isterseniz de bunu bu şekilde bakayım. Bunların hep yeri çok önemli. Bakın bu şekilde de takabilirsiniz. Yani çok yukarı gitmesin.
Hı hı.
Çok şey olmasın. Biraz böyle
Göz hizası gibi mi oluyor?
biraz gözden aşağıda olması lazım.
Aşağıda.
Göz hizası bak bu çirkin.
Hı hı.
Gördün mü? Bu güzel. Şu. Yani kaşı devam etmesi lazım üst bitiş noktasının.
Hı hı.
Şu şekilde.
Evet.
Güzel duruyor. Tabii ki herkes kendi yüzüne, yüzünün şekline göre yapabilir. Ama bu çok çok güzel bir form.
Evet.
İstediğiniz renkte yapabilirsiniz. Çocuklara, genç kızlara yapabilirsiniz. Hani arkasının şöyle duruyor olması çok.
Aslında bademli Bob Marley bu.
Evet, bademli Bob Marley böyle tarzı bereler vardır ya, hafif de orada regiye girersiniz.
Evet. Hı hı.
Olay biraz böyle regilenir. Gerçekten güzel. Erkeklerde de bu Bob Marley ama fıstıksız olanı tabii. <laughs> Çok güzel duruyor. Onu fıstıklı yapmıyoruz.
Hı.
Şimdi gülün yapımını anlatalım Sibel.
Gül içine Derya Hanım 20 tane zincir çekiyoruz. Her ilmeğe bir tane batıp gene çakma sık iğne yapıyoruz. Onu yaptıktan sonra ben şurada yuvaları hazırlayayım. Siz de sonra olmazsa dilimleri yaparsınız. Şimdi burada her bir ilmeğe batıp önce bir tane ikili trabzan yapıyoruz. Sonra iki zincir çekiyoruz. O yaprak yuvası için. Üstüne aldım, yine aynı yuvaya ikili trabzan yapıyoruz.
Hiç zincir çekmeden bir sonraki zincire atlıyorum. Yaptım ikili trabzanı. 2 zincir çekiyorum. Aynı yuvaya batıp bu şekilde 20 tane yuva hazırlıyoruz.
Şimdi Sibel bunu böyle yapıyor. Siz nasıl yapıyorsunuz ben bilmiyorum Gül'de. Ama ben yuvayı şöyle yapıyorum. Şimdi sökeceğim onu, Sibel'in dediği gibi yapacağım yine. Ben de şu şekilde yaparım yuvaları. Yani çiçek yapmak için.
Hı.
Böyle yaparım. Dönüşte de aynı işlemi sık iğneyle başlarım. Hani böyle giderim. Bol bol da hani, ama bu farklı oluyor galiba.
Bu farbelalı şey bir gül olduğu için hani dönüşü olan bir gül.
Evet. Ben şimdi Sibel'den öğreneceğim onu. Hani ben böyle yaparım. Yine buraya geçerim, sık iğneyle yaparım.
Hı.
Şimdi seninkinde nasıl oluyor bana göster şimdi buradan.
Şimdi yine aynı yaptığınızı bu iki zincir çektiğimiz yuvalara yapacaksınız. Yine bir tane sık iğne.
İşte o zaman dönüşü mü sağlıyor?
Evet.
Yukarı çıktım.
Çünkü farbelalı oluyor.
Başını sık iğne mi başlayayım?
Yok, ilk baş sık iğne, evet.
Bir dakika.
Hiç zincir çekmeyin. Bir sık iğne, 8 tane ikili trabzan.
Evet. Bayağıymış.
Evet. Yine bir sık iğne. Her yuvaya bunu yapıyoruz.
Aslında iyi fikirmiş.
20 tane yaprak yuvamız oluyor. Yaprağımız oluyor daha doğrusu.
Ben hiç o 8'i saymadığımı size itiraf edeyim. Tamamen göz kararıdır ama saysan 8'dir. Saymadım. Giderim buradan ben. Çünkü o kendini bir nevi de belli ediyor. Evet.
Bu işte.
Demek ki bir önceki 7'ymiş. <laughs> Bunu saydım 8.
<laughs>
Bu şekilde bütün şu iki V'ler yapmıştık.
Hı?
O V'lerin içlerine şeyi atlıyor muyuz şu araları? Yani V'leri, şunu atlıyoruz.
Yok, atlamıyoruz.
Evet, V'lere geliyoruz.
Bunun içine, evet.
V'lere geliyoruz.
Ha, hep V'lerin içine yapıyoruz.
Hep V'lerin içine yine sık iğneyle geliyoruz. Bunun içine aynı şuradaki gibi, bakın bu 8'leri yaptıktan sonra, evet aynen iyi akılmış.
Bu spiral dönüyor işte öyle olduğu için. Hı?
Daha sonra o böyle. Bu gülü de mesela ben tavsiye edeyim bunu Angora'dan, Tiftik'ten, mesela Paris'ten yaparsanız böyle kabar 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 bir şey olur ama bunda çok güzel düştü Sibel bu.
Çok güzel olur. Evet.
Bunu ister iğne iplikle tutturun, ister bir broş yardımıyla tutturun.
Hı hı.
Başka bir şey kaldı mı burada anlatacak?
Yok, hayır.
Vallahi çok güzel oldu diyeyim ben size. Bir dakika şunları şuraya bir takayım.
Ve oturunca da yarım günde falan bitiyordu bir tane bere.
Daima bir bere takarken dikişi her taktığınızda, zaten etiket de onu gösteriyor. Dikiş arkada olmalı. Dikiş arkada olunca broşlar nerede olmalı? Bir dakika. Şunu mu yapalım, broşlu mu yapalım bunu bir tane?
Bence broşlu yapalım.
Şimdi tabii önce bunu bir tutturmak lazım. Aslında birkaç çeşit takmak için isterseniz tutturmayın. Çünkü bu bu şekilde de tutuyordu Sibel, değil mi?
Tabii tabii biz böyle yapıyorduk hiç dikmeden.
Şunu şuraya. Ama bu sefer ben bu tarafa yaptım.
İşte bakın.
Ay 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 ay. Çok güzel oldu. Güzel değil mi? Ha? Güzel dedi bak. Erkekler de beğendi.
Evet, beğendiler. <laughs>
Ha, ne yapalım, erkekler beğendiyse bitirelim videoyu diyorum. Siz de yapın. Sizin de erkekleriniz beğensin.